Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar, Eylül iki bin yirmi iki yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, geçtiğimiz ay oldukça zorlayıcı deneyimler yaşamış olsak da sizlerin haritasında daha destekleyici görünümler vardı. Dolayısıyla farkındalığınızın daha üst noktalara ulaştığı, derinliğinizin arttığı, artık hayatınızla alakalı bazı gizemleri çözmeye başladığınız bir ay oldu Ağustos ayı sizin için. Eylül ayı nispeten daha sakin geçecek bir ay. Zaten burcunuzda da bir Merkür Retromuz olacak. Şimdi hemen aktarmaya başlıyor olacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu şimdiden beğenebilir ve Temmuz sonundan beridir yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Evet, hemen Eylül ayı gündemine bakacak olursak beş Eylül tarihinde Venüs'ün Başak Burcu transiti başlıyor. Venüs'ün Başak Burcu geçişiyle beraber on ikinci ev konularında bir iyileşme, bir şifalanma süreci yaşanacak. Nedir on ikinci ev konuları? Geçmiş konular, bilinçaltımız, uykumuz, gizli, saklı meseleler, arkamızda kalan, arkamızı döndüğümüz, kontrol edemediğimiz konular, geçmiş kayıplarımız on ikinci evle ilişkilendirilir. Burada özellikle maddi anlamda geçmişte bir takım kayıplar yaşandıysa bunlarla alakalı şifalanmalar, aşkla alakalı şifalanmalar, hatta gizli bir aşk, gizli umutlar ve hayallerin de yeşerebileceği etkileşimler yine Venüs'ün bu geçişiyle beraber kendisini gösterebilir. Örneğin bir projeniz varsa buna hazırlık evresine, yeni bir aşka başlangıç evresine yine e, bu transit esnasında deneyimleyebilirsiniz. on Eylül tarihine geldiğimizde ise Merkür Retrosu başlıyor. Merkür sekiz derece Terazi burcunda retro harekete başlayacak. Sizin burcunuzda birinci evinizde başlayacak ve on ikinci evinize kadar da geriliyor olacak bu retro hareket. Bu retro ile beraber özellikle kendinizle alakalı bir takım farkındalıklara ulaşabilirsiniz. Yani sürekli aynı konularda tıkanıyorsanız aslında sorunun sizden yola çıkarak bir takım sonuçlara ulaştığını fark edebilirsiniz ve kendinizle alakalı bir takım değişimlere gitmeye karar verebilirsiniz. Tabii bu noktada özellikle retro başladıktan sonra gerek fiziksel imaj değişikliği olsun, gerek çok sert ve radikal kararları açıklamak ve ilan etmek olsun, bunlar için uygun süreçler olmayacaktır. Ama geçmişte fark ettiğiniz konuları tekrar değerlendirmek, tekrar üzerinden geçmek ve onları şifalandırmak, iyileştirmek, geri dönüp bir e, liste yapmak, geri dönüp bir gözden geçirme yapmak adına da uygun bir biçimde çalışıyor olacaktır. Bu Merkür Retrosu ay sonuna kadar da etkili olacak sevgili terazi burçları. Evet, Eylül ayı içerisinde devam ettiğimizde on Eylül tarihinde bir dolunayımız var. Balık burcunun on yedi derecesinde meydana gelecek bu dolunay. E, oldukça önemli bir dolunay çünkü bu dolunay Neptün'le kavuşuyor. Ve sizin haritanızda da e, baktığımız zaman altıncı evde etkili olacak sevgili terazi burçları. E, tabii retro Neptün'le beraber altıncı ev konularında özellikle günlük hayatınızda bir rutin oluşturamamak, iş hayatınızla alakalı belirsizliklerin sürmesi, e, bu noktada hayallerinizin, hedeflerinizin e, tam olarak karşılığını alamayışınızla alakalı bir konu artık netliğe kavuşuyor. Burada belki hayallerinizi gerçekleştirecek bir hak edişiniz varsa bir iş fırsatıyla karşılaşma ihtimaliniz var. Bunun yanı sıra bakıldığı zaman e, sağlıkla alakalı uzun süredir şifa bekleyenleriniz varsa yine alternatif şifa yöntemlerini e, tespit edebilir ve bulabilir. Ama beklentileri çok yüksek tutmamak, yine e, bir açık kapı bırakmak yerinde olacaktır. Çünkü durum hali hazırda yine e, biraz daha belirsiz, biraz daha karanlık bir vaziyette olabilir gibi gözüküyor. Şimdi bu noktada aynı zamanda bu dolunayın Plüto ve Uranüs'te de güzel kontakları var bakıldığı zaman. Aile hayatınız, yaşadığınız yer, belki bir düzen değişikliğine gidiyorsunuz, belki evinizi taşımak istiyorsunuz, belki bir yerden toplu bir para girişi çıkışıyla alakalı gündemleriniz var. İşte bunlarla alakalı da e, hayallerinizin bir kısmının gerçekleştiğini fark edebileceğiniz deneyimler yine etkin olacaktır bu dolunay enerjisiyle birlikte sevgili terazi burçları. Evet, on altı on yedi Eylül günlerine geldiğimizde biraz dikkatli olunması gereken etkileşimler var burada. Ee, Venüs Mars karesi ve Güneş Neptün karşıtlığı söz konusu olacak. Venüs Mars karesi on dört derece Başak ve on dört derece İkizler Burcu'ndayken Güneş Neptün karşıtlığı yirmi üç derece Başak ve yirmi üç derece Balık Burcu'nda meydana gelmekte. Buradaki etkileşimler özellikle Başak Burcu temasına vurgu yaptığından on ikinci ev konularıyla alakalı biraz daha ihtiyatlı olmanız gereken bir süreç söz konusu. Özellikle geçmişe çok fazla takıntı yapabilirsiniz. Eski aşklar, eski kayıplar, eski gündemler bir şekilde zihninizde dönüp durabilir. Bununla beraber kendinizi öne çıkarmak, göstermek istediğiniz süreçlerde bunlarla alakalı bazı zorlanmalar deneyimleyebilirsiniz. Aynı zamanda sağlıkla alakalı konularda, bağışıklığınızla alakalı konularda da kendinize dikkat etmeniz gereken, beslenmenize, uyku rutinlerinize dikkat etmeniz gereken birkaç günlük süreç yine bu dönemde etkin olacaktır sevgili teraziler. Evet, on dokuz ila yirmi Eylül günlerinde güzel etkileşimler var. Güneşin Plüto ile Venüs'ün Uranüs'le güzel destekleyici görünümleri var. Güneş yirmi altı derece Başak Burcu'ndayken Plüto yirmi altı derece Oğlak Burcu'ndaki, keza Venüs de on sekiz derece Başak Burcu'ndayken Uranüs on sekiz derece Boğa Burcu'nda. Yani on altı on yedi Eylül tarihindeki o Başak Burcu temasının sıkışıklık halini on dokuz yirmi Eylül'deki bu pozitif etkileşimlerle beraber şifalandırıyoruz.
Özellikle e, burada aileden gelen destek, eşten gelen destek, e, sizi destekleyen insanların varlığı ve sizin gücünüzü yeniden keşfedebilmeniz ve bu geçmiş problemleri, belki kayıpları, belki travmaları iyileştirebilmeniz adına pozitif şekilde etkileşim sağlayacak gibi gözükmekte. yirmi üç Eylül'e geldiğimizde Güneş'in burcunuza geçiş hareketi başlıyor. Bir ay boyunca Güneş burcunuzda ilerleyecek sevgili terazi burçları. E, şimdiden bütün terazi burçlarının doğum gününü kutluyorum ve burada e, özellikle Güneş'in birinci evinizde ilerliyor oluşu daha çok parladığınız, o travmatik, melankolik ruh halinden sıyrılıp artık kendinizi gözler önüne çıkarttığınız, e, hedeflerinizi, isteklerinizi, arzularınızı daha net bir şekilde söylediğiniz ve insanların bir şekilde dikkatini çektiğiniz, insanların size daha çok saygı duyduğu bir süreç başlıyor olacak. Kendi ışığınızı parlatmaya başlıyor olacaksınız e, sevgili teraziler. yirmi dört Eylül'e geldiğimizde ise Venüs-Neptün karşıtlığı dikkat çekmekte. Tabii Venüs-Neptün karşıtlığı özellikle ikili ilişkiler ve parasal konularda aldanmalar, yanılmalar, yanılsamalar, kanmalar, kandırılmalar, belirsiz ve puslu bir havanın hakim olması gibi temaları çalıştırmakta. Venüs yirmi üç derece Başak Burcu'ndayken Neptün yirmi üç derece Balık Burcu'nda. Yani yine altı ve on ikinci ev aksı. Bu noktada özellikle sevgili terazi burçları eski aşklar gündeme geliyorsa biraz kendinizi sınamanız ve değerlendirmeniz yerinde olacaktır. Beklentileri çok fazla yüksek tutarsanız hayal kırıklığı yaşama ihtimaliniz var. Bununla beraber bir gizli aşk, bir platonik aşk ihtimali varsa kafanızda kurgulamış olduğunuz kişiyle gerçekte o kişi arasındaki farkı keşfettiğiniz zaman biraz e, yorulmanız, kendinizi zorlamanız mümkün gibi gözüküyor. Aynı zamanda iş ve kariyer anlamında hakkınız yendiyse çalışma arkadaşlarınızla alakalı bir takım detaylar öğrenebilirsiniz. Ve eğer sektör değişikliğine gitmek, düzen değişikliğine gitmek, iş değişikliğine gitmek gerekiyorsa bu gerçeklikler ile de karşı karşıya kalabilirsiniz gibi gözükmekte. Evet, ayın sonuna doğru yaklaştığımızda yirmi altı Eylül tarihinde bir dolunayımız var, pardon bir yeni ayımız var. Burcunuzun iki derecesinde meydana geliyor ve retro Merkür'le de kavuşumda. Aynı zamanda Venüs'e de oldukça yakın bir konumda. Tam karşıda Jüpiter var. Gerçekten birçok gezegenin aktif bir şekilde aksiyon aldığı bir yeni ay bu. Tabii Merkür retrosu ile beraber şekillendiği için bu yeni ay özellikle geçmişten beridir zihninizde kurcaladığınız, sizi meşgul eden konuların yeni bir şekilde yeni bir rotayla e, aksiyon alması durumu olacaktır. Yani kendinizle alakalı videonun başlangıcında da bahsetmiş olduğum gibi uzun zamandır düşündüğünüz, yapmak istediğiniz, değiştirmek istediğiniz detaylar vardır. E, biraz kendinize yönelmek istiyorsunuzdur. Halinize, oturmanıza, kalkmanıza, konuşmanıza, imajınıza yönelik değişimler istiyorsunuzdur. İşte bunlarla ilişkili olarak o eskiden kalan konuları revize etmek adına şanslar elde edeceksiniz. Ancak dediğim gibi yeni fikirler adına lütfen temkinli olun. Tabii tam karşıda Jüpiter olduğu için etkiler biraz daha sert gibi gözüküyor ee, sevgili terazi burçları. Çünkü Jüpiter e, sert açılarında abartma, çoğaltma, büyütme etkileri getirir. Burada ikili ilişkiler alanında e, belki bir partneriniz var, partnerinizi çok gözünüzde büyütüyor ve abartıyorsunuz. Belki ilişkide bir problem var, bunu büyütüyor ve abartıyor olabilirsiniz. Belki bir ilişkinin başlangıcı veya bir ilişkiden beklentilerinizi veya bir ilişkide sergilemiş olduğunuz tavır ve tutumla alakalı abartılı düşünceler ve tutumlar içerisinde olabilirsiniz. İşte bunları sorguladığınız ve bu sorgulamaların neticesinde artık yeni bir karar almak istediniz ama bunu alırken de dediğim gibi çok fazla kendinize güvenmekten veya çok fazla karşınızdaki insanı büyütmekten, yani herhangi bir konuda abartıya kaçmaktan imtina etmeniz yerinde olacaktır. Aksi halde biraz e, gereksiz bir tavır ve tutum içerisinde olduğunuzu ve kendinizi boşu boşuna riske soktuğunuzu hissedebilirsiniz. Evet, e, ay sonuna geldiğimizde ise Venüs'ün terazi burcu geçişi başlıyor sevgili terazi burçları. Venüs zaten sizin yönetici gezegeniniz, dolayısıyla Ekim ayında parlıyorsunuz, yıldızınız parlıyor. Ve artık aşkın, sevginin, güzelliğin bir timsali olarak Ekim ayına giriş yapıyor olacaksınız sevgili terazi burçları. Eylül ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve yorumlarınızı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beni Instagram üzerinden de takip edebilir. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya opikusastroloji et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.